Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle yeni bir video ile daha karşı karşıyayız. Bugün sizlere iki farklı anakartın oyun içi performansında etkisi olup olmadığını inceleyeceğiz. Burada GIGABYTE B450 S2H modelinde bir anakartımız var ve diğer tarafta da MSI'nin B450M MORTAR bir anakartı var. Fiyatlarına değinecek olursam buradaki Gigabyte'ın B450 serisi anakartı şu an piyasada 450 lira civarlarında. MSI MORTAR anakartsa 850 lira civarlarında. Yaklaşık aralarında 400 lira bir fark var. Yani iki katı bir fark var diyebilirim GIGABYTE ile MSI anakart arasında. Acaba bunların oyun içi performansta bir FPS'e katkısı var mı? Ona bakacağız. Counter Strike Global Offensive oyunumuzu oynayacağız. Aynı zamanda bir de benchmark yapmayı planlıyorum ekran kartımıza. Orada gene bir FPS'e katkısı olup olmadığına bakacağım. Ona geçmeden önce de bahsetmek istediğim bir konu daha var. Yavaştan YouTube kanalımı ilerletiyorum. Burada görmüş olduğunuz bir ekran kartımız var gene. Bunun da ileride testlerini yapacağım. Yani kastım burada şu. Daha ileride videolar yeniden gelecek. Yeniden sistem toplama videoları koyacağız. İşte bana destek olup aşağıdan kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Mesela burada bir Zotac GTX 580 1280 MB, yani yaklaşık olarak 1.3 GB'lık 320 bitlik bir ekran kartımız var. Bunu da ileride oyun testlerine bakacağız. Daha sonra gene dediğim gibi yeniden sistemler toplayacağız. Farklı videolar çekeceğim. Kanalıma abone olup destek verirseniz çok sevinirim. Yavaştan testlerimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, GIGABYTE B450 anakart üzerimizden test yapıyoruz şu an. Ekran kartımızın verdiği FPS maksimum 74 FPS vermiş, minimum 71, ortalamada 72 FPS olduğunu söylüyor Furmark testimiz. Şimdi MSI anakarta geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi MSI B450M MORTAR anakartımız üzerinden test yapıyoruz. Furmark testimizde Gigabyte'da 72 FPS verirken mesela Mortar'da 70 FPS verdi. 2 FPS daha düşük. Ama şöyle bir şey fark ettim. Daha stabil bir şekilde verdi. Mesela minimum 70, max 70, average yani ortalama da 70. Diğerinde 71, 74, 72 diye gitmişti. Açıkçası ben de şaşırdım. Hani B450 MORTAR çok daha üst seviye bir anakartken mesela 2 FPS daha düşük verdi. Counter Strike testine şimdi yapacağım. Ona da bakalım. İki vuruş mu?
Evet dostlar, bir yandan anakartlardan bahsedeyim. Anakartların normalde performansa, yani oyun içi performansa, FPS'e pek bir katkısı olmaz. Maksimum %1 olur ya da olmaz. Hadi 2 olsun. Açıkçası videoda sıralamayı nasıl yaparım bilmiyorum ama Furmark testinde neden 2 FPS'lik bir fark çıktığını ben de anlamadım. Ki 70-72 FPS demek %3 civarında bir fark çıkması demek. Bu aslında fazla. Bunun neden olduğunu ben de bilmiyorum ki bir de şöyle bir durum var. Bunu hani MORTAR anakart daha fazla değil de GIGABYTE anakart daha fazla verdi. Artık detayını bilmiyorum neden böyle olduğunu. Tamamen her şeyi stok ayarlarda kullandım. İşlemciyi turbo frekansa bile çıkartmadım. Neden böyle olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ama dediğim gibi normalde bir anakartın oyun içi performans etkisi %1 olur olmaz. Max hadi oldu maksimum %2 diyorum. Atıyorum yeni bir sistem topluyorsunuz. Giriş seviyesi bir anakartla orta seviye bir anakart düşündünüz ya da üst seviye anakart. İşte durumunuza göre değişti. Uygun buldunuz. Dediğim gibi gündelik bir kullanıcıysanız işte stok ayarlarda kullanacaksınız. Maksimum turbo frekanslara çıkartacaksınız. Giriş seviyesi bir anakart almanız gayet sizin açınızdan yeterli olacaktır. Zaten bu tarz B450 işte Gigabyte'ın en düşük modeli olan B450'yi bile RTX anakartlarla kullananlar var. İşte RTX 2060'da kullananlar var. Ki bununla bir sürü sistem düzüldü o anakartlarla. Peki bu üst seviye anakartlar ne işe yarıyor? İşte overclock yaptığınızda işte MOSFET soğutucularının daha kaliteli olması, işte içinde kullanılan diğer chipsetlerin daha kaliteli olması, anakartınızın yanmasını işte daha önlüyor diyeyim, öyle söyleyeyim. Daha güvenli. Yani bir 80 Plus sertifikası olan güç kaynağıyla normal güç kaynağı gibi düşünün bunları.
Dediğim gibi daha sonra neler fark ettirir? Üst seviye anakartlarda atıyorum RAM frekansları daha fazla olabilir. İşte daha da arttırılıyor olabilir. İşte overclock yollarıyla. Dediğim gibi ama stok ayarlarda kullanacak biriyseniz üst seviye anakart almanıza gerek yok. Gördüğünüz FPS değerlerinde oyun içinde pek bir fark olduğunu sanmıyorum. Hani böyle ortalamaya vuracak bir programım yok. Oyun içi FPS değerlerini kendiniz gördünüz. Genel olarak 200'lere yakın FPS'ler vardı. Artık detayını bilmiyorum. FPS'lere çok dikkat etmedim. Yani bir anakart alacağınız zaman şunu düşünmeyin. İşte ya B450 Gigabyte'ın en ucuz anakartı, bunu almayayım daha üst seviye bir anakart alayım diye düşünmeyin. Gigabyte'ın B450 serisini uzun zamandır kullanıyorum ve gayet de memnunum. Ki bu B450 şu an dünya çapında satan en çok B450 anakart. Uygun olması açısından gerekse fiyat performans açısından. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma aşağıdan abone olursanız ve bana destek verirseniz çok sevinirim.